Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içerik konumuz gene günlerden kutu açılışı. Bismillah diyorum. Kutu açılışına başlıyorum. Bugün kutu açılış konumuz otuz altı kalibre tüfek. Tüfeğin bize ulaşmasını sağlayan Y N G Arms Ali Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikli olarak sağ olsun bize bu desteğinden dolayı. Bismillah diyelim. Kutumuzu açalım. Hava çok sıcak. Şöyle açıyorum. Evet dostlar, bizi ne karşılıyor? Bir adet atış gözlüğü, kulak tıkacı, iki adet şok, iki adet de takoz. Neden iki adet takoz? Çünkü tüfeğimiz toplu revolver otuz altı kalibre Y N G Arms üretimi. Şu mekanizma sesine bir bakar mısınız? Evet dostlar. Şimdi e, bu tüfekle atış yaparken tabi mühimmat almayı unuttum. Özellikle tavsiyem lütfen e, atış kulaklığı ve gözlük kullanalım. Çünkü gaz odasından sağdan ve soldan kaçak olduğu zaman bunlar bizim gözümüze geliyor ve bizi rahatsız ediyor. O nedenle mutlaka e, atış gözlüğü ve kulaklık kullanalım. Fabrikanın bize tavsiyesi mühimmatı da sterling kullanalım. otuz altı kalibrede. Şimdi tüfeğimi bir doldurayım ben. beş adet tek kurşun sterling otuz altı kalibre. Ya çok tüfekle ilgili detaya girmeyeceğim. Ee, zaten biliyorsunuz. Yani fazla da böyle hani sizi teknik konulara boğmak istemiyorum. Yani artık bu işler e, yok tüfeğin şusu var busu var demeye gerek yok. Bizim için en büyük özelliği ne? Performansı. Silahımız dolu. Kulaklığı takıyorum. Mutlaka atış gözlüğünü takın. Aklınızda olsun. beş adet sterling mühimmat doldurdum. Fa- söylemiştim, fabrikanın sterling kullanma konusunda önerisi var. Bismillah diyorum. otuz metre gong hedefi atış yapıyorum. Şöyle yakına geleyim. Evet dostlar. Y N G Arms otuz altı kalibre. on numara bir tüfek. Allah'a emanet, hoşça kalın.